Birlikte şu meşhur malum ifşa videosunu analiz edeceğiz. Ne düşünüyorsunuz? Evet, gördüğünüz gibi ben kim olduğunu söylemiyorum, isim de vermiyorum. Şu an gündemde olan malum ifşa kasetlerinden bir tanesi. İşin komik yanı ne biliyor musunuz? Hala kaset demeleri bunlara. <laughs> Bunu hala kaset demeleri arkadaşlar. Bu konu hakkında biraz bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum. Hayır, benim ifşa kasetim olmadı. Video editör olduğum için. Şimdi ne düşünüyorsunuz arkadaşlar olayın gerçekliğiyle ilgili? Bu önemli bir şey değil demeyin. Çünkü Ekşi'de hemen ona atarlanmışlar. İnsanın kendi özel hayatında yaşadıklarının ne şeyi var falan. Bir dakika, önemini size söyleyeceğim, merak etmeyin. Yayının sonunda neden önemli olduğunu söyleyeceğim. Hatta dünyanın en önemli konusu bu şu an. Bütün gündemi bırakıp, her şeyi bırakıp buna odaklanmamız lazım. Evet, bu ifşa kasetlerinde, bu cinsel kasetlerde nedense hep aynı şey oluyor. Şimdi bakıyorsun abi, adam olduğu iddia edilen kişi, o zat, yüzü bir saniye gözüküyor. Bir saniye gözüküyor. Ondan sonra ayağa kalkıyor. Ondan sonra adamı dalga gözüküyor. Adamın götü falan gözüküyor. Bir kere her şeyden önce bu olay olduğu anda hemen diyeceksin ki abi biz zaten senin yüzünü biliyoruz. Arka tarafı aç. Sırtında o götünün üstüne şu belinin orada bir kıl yumağı var mı abi? O kıl yumağı varsa sıkıntı büyük. Onu fark ettiniz mi? Darkhold para karşı rapor veren gruba gidip montaj rapor çıkartmış bile diyor. Evet, ne kadar hızlı bir şekilde montaj rapor çıkmış ya. Çok ilginç. Ne kadar hızlı bir şekilde montaj rapor çıkmış. Hayır, işin ilginç yanı ne biliyor musun? Bence yani eğer video gerçekse bile inandırıcı değil. Baykal'ın kaseti için de onu söylemiştim. İnce'ninkini görmedim. Baykal'ın bu arada o ikisi birbirine girmiş meclis şeyinde abi. Şu an ikisinin düştüğü durum. Gerçekse bile inandırıcı değil. Neden biliyor musun? Bak abi, birisi o gizli kamerayı oraya koymuş değil mi? Ve bu yeni bir olay. Birkaç senelik bir olay. Sen böyle bir şey, yani böyle bir gizli kamera koymuş olsan, ulan geniş açı GoPro falan koymaz mısın anasını satayım? GoPro'yu koyarsın, bir de wide angle'ı alırsın. Ama nasıl oluyorsa abi, bu tür videolarda, bu tür ifşa videolarında böyle 101 saniyeliğine gözüküyor. Ondan sonra sonuna kadar nasıl oluyorsa tesadüf bu ya, adamın götü seyrediyorsun. Yüz bir daha gözükmüyor. Bütçe mi bitmiş acaba? Montaj kurgu bütçesi mi bitmiş? Dediğim gibi yarın bir gün gerçek çıksa da önemli değil. Gerçek de olsa ben inandırıcı bulmuyorum bu şeyi.
Videoyu, kaseti yani. Bir de abi bizi düşürdüğün durumlara bak. O kaseti hazırlayanlara söylüyorum. Bizi düşürdüğünüz durumlara bak. Ben telefonu aldım şöyle. Telefonda bakıyorum. Burada çoluk çocuk var. Burada eşim var. Burada bilmem ne teyzeler var. Yaşlı teyze. Ben böyle videoyu seyrediyorum. Tamam mı? Anlamaya çalışıyorum adamın yüzü mü diye. Yüzü bir saniye gözüktü. Ondan sonra adamlar olaya girdiler. Bekliyorum. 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 3 dakika oldu. 4 dakika oldu. Lan diyorum ben 5 dakikadır gay pornosu seyrediyorum şu an. Teşekkür ederim. Tebrikler. Amacınız bu muydu? Amacınız bu muydu abi? Sayenizde böyle 5 bakıyorum 5 dakikadır gay pornosu seyrettim abi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok merak ediyordum, öğrenmiş oldum. Onlar nasıl yapıyorlar? Çok acayip merak ediyordum, öğrenmiş oldum sayenizde. Teşekkürler. Gerçekten abicim. Şimdi inandırıcı gelmemesinin en büyük sebebi bu işte. Nasıl oluyorsa tam böyle yüzünün kafasının böyle gözükmeyeceği kadar kadraj oluyor. Bir de neden? Tam böyle mükemmel bir şekilde çapraz. Yani onu şey olur ya, filmlerde glitch efekti verirler ya, gerçekçi gözüksün diye. Ama gerçek çekimlerde o kadar glitch olmaz ki. VHS glitch falan verirler. Biliyorsunuz. Ama gerçek çekimlerde o kadar böyle pır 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 yapma görüntü şeyi olmaz ki yani. Bu da onun gibi. Gerçekçi olsun diye çapraz koymuşlar böyle. Çapraz koymuşlar ama kafa gene gözükmüyor. Kafanın gözükmeyeceği kadar. Bir saniye gözüksün yeter. Eskiden abicim gerçek ifşa videoları vardı. Çatır çatır görürdün abi yüzü. Adam teki POV ile çekmiş yani. Hani kim olduğunu söylemeyeyim ama hatta ben onu da düşünüyordum. Lan gene şeydir. Gene birine iftira attılar. Yok işte böyle doğru düzgün gözükmeyecek, bulanık olacak falan. Adam telefonla POV çekmiş. Anladın mı? Anladın mı? Yani ifşa çekeceksen böyle çekeceksin. Adam POV çekmiş. İki tane farklı yere koyarsın kamerayı. Yani gizli kamera tuzağını düşürecekse iki tane farklı yere koyarsın. Hiçbir şey olmasa bile geniş açı alırsın. Olay nasıl olmuş yani? Çünkü şey bile değil. Hani adamlar yatacak diye, hani belki de üçüncü bir kişi kamerayı koydu da adamlar yatacak diye düşündü ama işte ayakta oldukları için gözükmedi falan. İyi de yatacak olsa gene gözükmeyeceklerdi. Öyle boktan bir yere mi konur kamera? Arkadaş da isyan etti. Bundan biz örtelim kanka. Bundan biz örtelim yani. Gündem değiştirme işini çok iyi yapıyor. Tabii canım, hiçbir bok çıkmayacak ki şimdi bundan. Hiçbir şey çıkmayacak. O muydu, değil miydi vesaire. Şimdi her şeyden önce ben neden bunun böyle acil bir yayınını yaptım? İnsanlar diyor ya işte adamların kendi yatak odalarında yaptı, kendi otel odalarında yaptıkları, siz kendi yatak odaları değil büyük ihtimalle. Kendi yatak odaları olmadığını sayıyorum. Kendi otel odalarında yaptıkları bizi ilgilendi. Tamam ama şimdi bu videoya tıklayacak 30 bin kişi aynı şekilde düşünmüyor. Bir bilimle ilgili belgesel yapıyorsun 5 bin 10 bin. Yeni hiç görülmemiş bir yerde keşif videosu çekiyorsun 5 bin.
Gidiyorsun o kadar emek veriyorsun. Konser, piyano konseri videosu çekiyorsun. Yarım saatlik. Seyredilme 5000. Milletin sikini taşşağını çekiyorsun 30 bin, 40 bin, 50 bin. Bunda da gene aynısı olacak. Demek ki millet el alemin sikini taşşağının çok derdinde. Acayip derdinde yani. Kimseyi ilgilendirmez. 30 bin kişiyi ilgilendiriyor. 50 bin kişiyi ilgilendiriyor demek ki. Milletin dalgasının nereye girdiği, nereye çıktığı 30 bin, 50 bin kişiyi ilgilendiriyor demek ki. Dur bakayım gerçek miymiş falan. Twitter'da gündem oldu lan. Bütün Twitter'da gündem oldu. Şimdi bu bir. İkincisi. Ve hemen çok hızlı bir şekilde avukatları demiş ki bu işte bir skandaldır, bu işte bir yalandır. Bunu paylaşan kişilere cezai yaptırım uygulanacaktır. Allah Allah. İşte benim için esas önemli olan ve bu programı, videoyu çekmemin sebebi bu. Bunu paylaşanlara ceza yaptırım uygulanacaktır. Bir dakika, her şeyden önce benim mesela fake bir kasetimi çıkarsalar bunu paylaşanlara ceza yaptırım uygulanacaktır gibi bir şey der miyim? Yani bir de fake olduğu bu kadar belli. Gerçekten fake ise birincisi bunu der miyim? Bilemiyorum. Ama daha da önemlisi şu. Abicim sen değil miydin affet Türkiye'm diye bağıran? Ha? H tipi cezaevi miydi o arkadaşlar? Bakın hani şey demişler ya. Kimisi demiş LGBT'ye karşı konuştu, ondan sonra kendisi LGBT oldu. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben takip etmedim o olayları. Benim takip ettiğim olay buydu işte. Sen abicim gidiyorsun terör suçlarının oldu. Yanlış hatırlamıyorsam H tipi cezaevi olması lazım. Bakmıştık ya, terör suçları yazıyordu. Onun önüne gidiyorsun ve diyorsun ki affet Türkiye'm. Oradaki insanlardan oy istiyorsun, diyorsun ki işte biz başa gelirsek bunları affedeceğiz. Bunları dışarı salacağız. Sadece terör suçları da değil, bir sürü suçlunun oldu. Çünkü 10 küsür tane cezaevinin önüne gidip farklı farklı çeşitli cezaevinin önüne gidip ve bunları kader kurbanı diyorsun. Bunların hepsi kader kurbanı, değil mi? Bunların hepsi kader kurbanı. Bunların hepsi affet Türkiye'm. İşine geldiği zaman, başkasına yapıldığı zaman, başkasına yapıldığı zaman affet Türkiye'm. Ama senin o sahte olduğunu iddia ettiğin kasetleri, videoyu retweetleyen adama affet Türkiye'm yok mu? Ne oldu affet Türkiye'm? Ne oldu? İşte bakın, iki yüzlülük, çifte standartçılık, iki yüzlülük bu tür durumlarda iki yüzlülük bir olay insanın kendi başına geldiği zaman anlaşılır. İki yüzlü mü değil mi bu adam? Başkasına yapıldığı zaman affet Türkiye'm. Başkasına yapıldığı zaman gasp, kapkaç, bilmem ne tecavüz, belki adam yaralama. Gitti terör suçlarının olduğu yere. Bunların hepsine diyorsun ki kader kurbanı. Retweet eden kader kurbanı değil mi abi? Bunların hepsine affet Türkiye'm ama seni retweet edene bir de şey falan demişler. En ufak bir işte şey ne derler? En ufak bir müsamaha gösterilmeyecek mi? Öyle bir şey. Anladın mı? En ufak bir müsamaha Buna ne denir biliyor musun? Elin şeyiyle gerdeğe girmek denir. Elin bir şeyiyle gerdeğe girmek denir abi. Başkasına karşı suç işlendiği zaman affet Türkiye'm, kendi videonu retweet edenlere en ufak bir müsamaha göstermeyeceğiz. Ayarıyla oynadığın kantar gün gelir seni de tartar dediğimiz olay buydu. Gün gelir senin de Türk adaletine ihtiyacın olur dediğimiz buydu işte. Aynısını leblebi kafalı bir arkadaştan da gördük. Leblebi kafalı, bizim mahalledeki leblebi kafalı bir arkadaştan da görmüştük. O ne demişti? Biz başa geldiğimiz zaman gençler kesinlikle ifade özgürlüklerine sahip olacak. Ondan sonra kendisine demans hastası dedi diye bir adamı dava açtı. O kadar komik ki. Çünkü mesela şunu yapar, dava açar, seni tehdit eder, seni dokslamaya çalışır. Evinin bilmem neyin adresini ve ifşalamaya çalışır. O zaman yaparsın. Kimse de bir şey demez. Sana demans hastası demesine sen dayanamıyorsun. Ama ondan sonra diyorsun ki işte şeyi eleştirenler, Erdoğan'ı eleştirenler ki eleştirme değildi, hakaretti. Yani demans hastasından daha ağır şeyler söylediler. Demans hastası daha hafiftir. Ya da işte leblebi kafa. Bu tür şeyler daha hafiftir. Sen daha hafif şeye bile dava açıyorsun ama. Bunda da aynı şey geçerli. Ne oldu abi? Affet Türkiye'm ne oldu abi? Ha? İnsanları affet. Bir sürü kişi de şey demiş. Oy kaybettirmez. E tabii ki kaybettirmez. Son 10 senedir belki millet hala da işte bu diyorum ya, bu komploları hazırlayanlar, yani belki de gerçek bilmiyorum. Ama gerçekse bile orada birisi komplo olsun diye oraya kamera koymuş yani. Ne kadar da sikik bir kameraysa o, elle mi cropladınız? Yani sen oraya bir kamera koyuyorsun. Dar kadraj kamera mı koyarsın? Dar kadraj kamera mı koyarsın? 50 mm kamera mı koyarsın oraya? Koyacaksın abi GoPro'yu. Alacaksın abi ultra wide'a. Wide bile ya. Wide bile yeterli yani. Hadi ultra wide çok geniş olur diyorsan wide bile yeterli. GoPro'nun wide'ı nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şurası şey olsun. Kanepe olsun. İki adım öteye koysunlar. Gene de bütün kadrajı alır. Nasıl başarmışsınız yani siz o kadrajı alamamayı acaba? Nasıl başarmışsınız acaba? Yani montajsa zaten montaj. Biz bu montajlara alışkınız. Ama gerçekse de şunu yapan adamın kafasına sıçayım yani. Bu kadar kazması. Ben gerçek olduğunu sanmıyorum abi. Gene arkadaşlar dedi ya, gündemi değiştirme. Bu tarz kasetler ilk nereden paylaşıyor? Çok güzel bir soru. Herhalde Telegram'lardan falan paylaşıyor, bilmiyorum. Ya da yurt dışından mı servis ediliyor acaba? Gerçekten ben bunu anlamış değilim ya. Yani harbiden zarar vermek için mi yaptılar? Birçok kişi dedi ya kendisini yapmış olabilir falan diye. Çünkü kendisine artı puan oldu. İyi de karşıdaki kadın değil, erkek. Karşıdaki kadın olsaydı anlardım. Karşısındaki kadın olsaydı anlardım abi. Karşıdaki erkek. Zaten herkes şey demiş ya, ona eksi puan gelmez. Bir kere aktif taraf o. O yüzden sıkıntı yok. İkincisi bak bu yaşta hala da kudretliyim mesajı veriyor. Bence bu noktadan sonra çıkıp şey diyecek abi. Dimdik ayaktayız diyecek. Millet dalgasını geçmeye başlamış zaten. Şey falan yazıyorlar o adam için. Siyasete aktif olarak devam edeceğini açıkladı.
Biriyle alacak verecek mevzusu varmış galiba. Bir gazeteci yazdı sonra Twitter'da demiş. Bana oy vermeyin. Vallahi millet korkudan verir ha. Millet korkudan verir oy. Aktif siyasetçi. Evet. Öyle de olabilir ha. Kendisini o şekilde pazarlayabilir. Aktif siyasetçi diye. Tokmak gibi vururuz. Aha. <laughs> Anadolu'da aktif taraf gay olarak gözüküyor. Aynen. Çünkü şey derler değil mi? Ulan o aktif taraf da gay olacak olursa oho işin içinden çıkamayız. Başka ülkede olsa ben bu kadar takılacağını düşünmüyorum bu olaya. Bir şey değil mi? Bize de takılmadı ki kimse. Ne oldu biliyor musunuz? Bir günlük Twitter eğlencesi oldu. İkinci güne kalacağını sanmıyorum yani. Yani yeni bir gelişme olmazsa. Yeni bir gelişme olursa o ayrı mesele de. Hemen adamlar nasıl Twitter'dan mimleri çıkarttılar, yapıştırdılar ya. Şimdi diyeceksin sen Twitter'a girmiyor musun? İşte arkadaş X linki paylaştı abi. Girdim. Ondan sonra zaten altta abi şeyler. Yorumlar, videolar abi. Güldüm güldüm güldüm. Sonra dedim ki ben şimdi yakında sinir olacağım, kapatayım bunu. Birkaç tane baktım, sonuna gelmedim. Sonuna gelmeden kapattım abi. Çok felaket bir ortam ya. Nasıl gördüysek abi ona bağlantılı olarak şeyi gördük. Yani Amin Reis ünlü olmuştu ya. Bu, onun 100 katı insanlar gördük ya. Bir tane çarşaflı kadın kawaii kawaii konuşup işte bu günümü nasıl geçiriyorum falan diyor. K-pop yıldızı bir adamı böyle kesmiş kartondan insan boyutunda. Onunla birlikte namaz kılıyoruz falan diyor böyle. Yani millet baktı Amin Reis ünlü oldu. İyice zaman adamı mı çıktılar? Kafayı mı yediler? Çıldırdı mı insanlar? Harbiden de işte geliyormuş özel harekette. Harbiden de çare oymuş. Harbiden de çare oymuş. Biz de onu konuşuyorduk arkadaşlarla. Hatta şey diyorduk ya, bizde bir tane şey vardı. Arkadan zorlayan diye bir adam vardı. Yoksa o muydu? Olabilir mi arkadaş? <laughs> Olabilir mi? Nerede o arkadaş? Arkadan zorlayan arkadaş nerede abi? Adam CHP'nin... Aynen doğru söyledin Garez 41. Adam CHP'nin iktidar problemi tek çare. Oğlum millet şey deyip duruyor ya, dedem 69 yapar, dedem 69 yapar diyor ya. Ne espri yaptıysak gerçek olmasın. Ne espri yaptıysak gerçek olmasın sonra. Zaten Simpsons gibiyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Simpsons gibiyiz. Neyin şakasını yaparsak gerçek oluyor. En son arkadan zorlayan da gerçek oldu. En son anal tiryakisi de gerçek oldu. İkisinin ortak videosu gerçek oldu. Sırada ne var? Bekleyip göreceğiz. Bu kasetlerin hepsi öyle ya. Bir hiç tanımadığımız bir adama yapmışlar diye iş adamı mıdır nedir böyle oğlanlarla falan. Bu kasetlerin hepsi öyle. Yani şöyle bir kaset çıkaracaksınız ifşa diye hiç çıkartmayın yani. Şöyle bir kaset çıkartacaksınız hiç çıkartmayın. İnsanların vaktini almayın boşuna. Gündemi mi değiştiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Derdiniz nedir yani? Twitter'da artık Pozisyon diyorlarmış. Şeyi biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kurbağalama pozisyonu. Duayen gazeteci. Adama boşuna duayen gazeteci demiyorlardı. Adam harbiden duayenmiş. O reisi bilen bilir. Ağız tadıyla bir kaset izleyemiyorlar. Eskiden kasetler böyle. Ha onu konuşuyorduk işte. Şimdi hala da bu tür kaset çıkartıp zarar verebileceklerini sanıyorlar. Anlamıyorum ki ben bunu. Harbiden bak şunu çok merak ediyorum. Bak ciddi merak ettiğim olay şu. Perdenin arkasında ne dönüyor? Bak acayip merak ediyorum ben bunu. Çünkü çok garip bir olay. Çok garip bir olay. Perdenin arkasında neler dönüyor? Yani birisi mesela çıkıp da biz buna gizli kamera koyalım da ondan sonra birini ayarlayalım. Ya da işte sevgilisinin olduğu yere gizli kamera koyalım. Veya işte o sevgilisi belki koydu. Böyle bir şey yapalım da ifşalayalım mı diyorlar. Ve bunu kim diyor yani? Kim diyor hala da? Ya da başka birisinin ona benzeyen birisinin videosunu ayarlayalım da işte kafası gözükmeyecek yerlerden keselim de oradan bir ifşa yapmaya çalışalım mı diyorlar. Tamamen alakasız bir şekilde konuyla tamamen alakasız birileri dur hadi şöyle bir kaset olayı çıksın da gündem değişsin mi diyor. Bu kasetleri kimler çıkartıyor? Bu kasetleri çıkartırken mesela ne düşünüyorlar? Birbirlerine ne diyorlar mesela? Böyle bir salonda falan mı toplanıyorlar? Arkadaşlar yeni kaset çıkartıyoruz. Niye lan? CHP'de taht kavgası demiş. Evet öyle bir şeyler de olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu böyle servis edenler gene aynı partinin içinde mi? Bunu ifşalayanlar mı? Öyle bir veya eleştirenler mi? Bir şey yani böyle. Aynı partinin içinden. O çok ilginç bak. O çok ilginç. Trabzonlu müteahhit paylaşı diyorlardı kaset. Ya ona benzer onun böyle adamı paylaştı demişler. Onun adamı servis etti demişler. Diyorlardı yani. Çok garip bir şeyler oluyor lan. Gene neler oluyor? Yoksa oyun büyük mü? Yoksa o reis giderse, arkadan zorlayan reis giderse, o düşerse Kudüs mü düşer? Bak aynen birisi de onu yazmış. Demiş ulan adamların kasetinde bile daha nazikler. Bir de o yandaş birinin kaseti çıkmış ya. Onunki nasıl harturt yapıyordu falan diye yazmışlar lan. Bu heriflerin ifşa kasetlerinde bile nasıl adam önceden kokluyor mokluyor. Harbi başka kim var acaba gay siyasetçi bildiği? Ulan herkes mi acaba? Öyle bir noktaya gelecek ki kaseti çıkmayan kalmayacak. Gay kaseti çıkmayan kalmayacak abi. Sağı solu boşuna şaplaklamıyor demiş. Ha biri de onu demiş evet. Şey demişler. Abi o değil demişler. Çünkü o olsa şaplaklardı önce. Gördüğünüz gibi komplo teorisi suya düştü şu anda. Çünkü gerçekten olsaydı önceden şaplaklardı demişler. Sodom Gomorra olduk vallahi ya. Eskiden delikanlı gibi çiğ köfte yapıyorlardı mecliste, tavana falan atıyorlardı. Bak mecliste çiğ köfte yapıp da tavana attıkları zaman millet de diyordu ki meclisin kalitesi ne kadar düştü. Ve 24 sene sonra. <laughs> 25 sene sonra. Anal af gelir mi? Affet Türkiye öyle demiş zaten. Affet Türkiye'm demiş. Yaptık bir yaramazlık. Affet Türkiye'm demiş abi.